Kalplerin Keşfi dördüncü Bölüm Riyazet ve Nevsani Şehvet. Ulu Allah Celle Celaluhu Hazreti Musa'ya aleyhisselam bildirdi ki, Ya Musa, eğer benim sana sözümün diline, içinden geçenlerle ruhunun bedenine, görme gücünün gözüne ve işitme gücünün kulağına olan yakınlığından daha yakın olmamı istiyorsan, Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem çok salatu selam getir. Nitekim Ulu Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Herkes yarın için ne gönderdiğine, kıyamet günü için ne amel işlediğine baksın. Ey insan! Bilmelisin ki kötülüğü ısrarla emreden nefis sana iblisten daha düşmandır. Şeytan ancak nefsin heva ve azgın istekleri yolu ile senin üzerinde baskı kurabilir. Nefsin seni aşırı emellerle ve dayanaksız kuruntularla aldatmasın. Çünkü gamsızlık, gaflet, vurdum duymazlık, rehavet düşkünlüğü, tembellik ve miskinlik nefsin karakteristik özelliklerindendir. Her zaman eğri hedefleri ileri sürer, onun her şeyi boş ve dayanaksızdır. Ondan hoşnut olup dediğine uyarsan mahvolursun. Onu bir an kontrol ve hesabından kaçırırsan batarsın. Ona karşı gelmeyi başaramayıp arzularına boyun eğersen seni cehenneme götürür. Hayra yöneltilemez, belaların başı, rezilliklerin kaynağı, şeytanın hazinesi, her türlü kötülüğün sığınağıdır. Onu ancak yaratıcısı bilir. Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Allah'tan korkunuz çünkü O iyi kötü yaptığınız her şeyden haberdardır. Kul ahiret hazırlığı yolunda kullanılıp kullanılmadığı noktayı nazarından ömrünün geride kalan kısmını değerlendirirse bu düşünme ameliyesi kalp hesabına bir temizleme fırsatı olur. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir saat düşünmek bir yıllık nafile ve cahilane olarak yapılan ibadetten daha hayırlıdır. Aklı başında olanın geçmiş günahlarına tövbe etmesi, ahirette kendisini kurtarıp saadete ulaştıracak şeyler üzerine düşünmesi, aşırı emelleri gemlemesi, zaman geçirmeden tövbe etmesi, Allah'ı zikretmesi, yasaklarından kaçınması, nefsine karşı direnmesi ve onun azgın arzularına boyun eğmemesi gerekir.
Nefis bir puttur. Nefsine boyun eğen puta tapmış olur. Allah'a ihlasla kul olanlar, sırf ona kulluk etmeyi başaranlar nefislerini yenen kimselerdir. Rivayet edilir ki Malik İbni Dinar rahmetullahu aleyh bir gün Basra çarşısında gezinirken gözü incire takılır. Canı çeker. Yanında parası olmadığı için ayağındaki terliği çıkararak bakkala verir, karşılığında bana incir ver diye teklif eder. Terliği gözden geçiren bakkal bu hiçbir şey etmez der. Malik de geçer gider. Bakkala bu adamı tanıyor musun diye sorarlar. Bakkal hayır der. Ona bu adam Malik İbni Dinar'dır derler. Bunun üzerine bakkal bir tabağa incir doldurarak kölesinin baş üzerine yerleştirir ve şu ileride yürüyen adam bu incir tabağını senin elinden almayı kabul ederse seni azat edeceğim der. Köle Malik'in peşinden koşar, yetişince ona bu incir dolu tabağı benim elimden almayı kabul buyur der. Malik reddeder. Bunun üzerine köle kabul etmen benim azat edilmemi sağlayacaktır der. Malik köleye senin azat edilmeni sağlayacak ama benim de azaba çarpılmamın sebebi olacak. Kölenin daha da ısrar etmesi üzerine Malik ona incir karşılığında dinimi satmamaya ve kıyamet gününe kadar incir yememeye yemin ettim diye karşılık verir. Yine anlatıldığına göre Malik İbni Dinar rahmetullahu aleyh ölümü ile nihayetlenen son hastalığı sırasında canı içine sıcak çörek doğranmış bir bardak ballı süt ister. Hizmetçi istediğini ona bulup getirir. Malik ballı sütü eline alır, bir müddet ona bakar ve ey nefis, otuz sene sabrettin, şimdi bir saatlik ömrün kaldı diyerek bardağı yere atar. Böylece nefsinin isteğine karşı direnerek can verir. İşte peygamberlerin, velilerin, doğruların, hak aşıklarının ve dünyaya aldanmayanların halleri budur. Süleyman İbni Davud aleyhisselam, nefsine hakim olan kimse tek başına bir şehir fetheden bir komutandan daha kahramandır der. Hazreti Ali keremallahu vecehehu der ki, nefsimle ben koyun sürüsü ile çobana benzeriz. Çoban sürüyü hangi taraftan birleştirirse diğer taraftan dağılır. Nefsini öldüren kimse rahmet kefenine sarılarak şeref ve mükafat toprağına gömülür. Bunun tersine kalbini öldüren kimse lanet kefenine sarılarak azap toprağına gömülür. Yahya İbni Muaz Er-Razi rahmetullahu aleyh der ki, Allah'ın emirlerine uyarak ve nefsinin azgın arzularına karşı koyarak nefsinle cihat eyle. Riyazet, az uyumak, az konuşmak, canlıları incitmemek ve az yemektir.
Çünkü az uyku irade kararlılığı sağlar. Az konuşmak birçok belaları önler. Canlıları incitmemek insanın amacına ulaşmasını kolaylaştırır. Az yemek nefsin azgın arzularını öldürür. Çok yemek kalbi katılaştırır, nurunu giderir. Hikmetin nuru açlıkla bağdaşır. Oburluk ulu Allah'tan uzaklaştırır. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kalplerinizi açlıkla aydınlatınız. Açlık ve susuzlukla nefsinizin azgın isteklerine karşı koyunuz. Yine açlıkla cennetin kapısını ısrarla çalınız. Bunun mükafatı Allah yolunda cihat edenin mükafatına denktir. Allah katında açlık ve susuzluk çekmekten daha sevimli bir ibadet yoktur. Karnını tıka basa doyurarak ibadet lezzetini kaybeden kimse göklerdeki meleküt alemine giremez. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Allah'a ibadet etmenin tadına varayım diye Müslüman olduğumdan beri doyasıya yemedim. Allah'a kavuşmak şevki ile kanasıya içmedim. Çünkü çok yemek az ibadete sebep olur. İnsan çok yiyince vücudu ağırlaşır, göz kapaklarına ağırlık çöker, azaları gevşer. Böyle bir kimsenin elinden kendini ne kadar zorlarsa zorlasın uykudan başka bir şey gelmez. Çöplüğe atılmış bir leş gibi olur. Lokman-ı Hekim şöyle demişti. Oğlum, uykuda ve yemekte ölçüyü kaçırma. Çünkü çok yiyip çok uyuyanlar kıyamet gününe salih amel yönünden eli boş varırlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, çok yiyip içerek kalbi öldürmeyin. Çünkü çok sulanmış bitkinin kuruması gibi oburluk da kalbi öldürür. Salihlerden biri mideyi kalbin altında kaynayan ve buharı kalbi saran bir kazana benzetir. Buharın çokluğu kalbi lekeler, hatta karartır. Oburluk anlayış ve bilgi azlığına yol açar. Mide şişkinliği zeka keskinliğini giderir. Anlatıldığına göre bir gün Yahya İbni Zekeriya aleyhisselam şeytan ile karşılaşır. İblisin kucağında bir tomar yular vardır. Hazreti Yahya ona bunlar nedir diye sorar. Şeytan bunlar insanoğullarını avlanmama yarayan azgın nefsi arzulardır diye cevap verir. Hazreti Yahya aleyhisselam aralarında bana ait bir şey var mı diye sorar. Şeytan hayır yok. Yalnız sen bir gece yemeği fazla kaçırmıştın da seni namazdan alıkoyduk karşılığını verir. Bunun üzerine Hazreti Yahya öyleyse bundan sonra hiçbir zaman doyasıya yememeye kesinlikle karar veriyorum der. Şeytan da o halde ben de bundan sonra hiç kimseye nasihat vermemeye kesin karar veriyorum karşılığını verir.
Bu durum ömründe bir gece yemeğin ölçüsünü kaçıran içindir. Buna karşılık ömründe bir gece bile acıktığını hissetmeyen ve buna rağmen kendini ibadet heveslisi sayan kimsenin haline ne dersiniz? Yine anlatıldığına göre Yahya bin Hazreti Zekeriya aleyhisselam bir keresinde karnını arpa ekmeğiyle fazlaca doyurur. O gece her zamanki zikrini yapamadan uykuya dalar. Allah Celle Celaluhu da ona şöyle vahyeder. Ey Yahya! Benim evimden daha hayırlı bir ev mi buldun? Yoksa bana yakın olmaktan sana daha faydalı bir muhit mi buldun? İzzet ve celalim hakkı için eğer Firdevs ile cehennemin her ikisini yakından görüp mukayese etsen, gözyaşı yerine irin ağlar ve dikişli elbise yerine demir giyerdin.